Merhaba dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada bir insan omuz kısmı çıkmış, bakın bir oturan bir erkek var. Sürekli oturarak çalışan biri omuz kısmı çıkmış arkadaşlar. Kafasıyla bunun beyaz bir yüksek bir araba alma durumu var arkadaşlar. Belki böyle bir arabası varsa bu arabayla bir yolculuğa çıkma durumu var. Arkadaşlar böyle bakınca E harfi, böyle bakınca anne rahminde bir bebek görüyorum arkadaşlar. Böyle de bir ince uzun bir yolculuğunuz var arkadaşlar. Bu yolculuk buradan gelip buradan buraya da uzayabilir. Yani bayağı uzun zamandır küskünlük yaşadınız. Bu küskünlükler uzamış da olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Bakalım fincanınız tutmuş arkadaşlar. Dilekleriniz dileklerim olsun. Niyetim niyetiniz olsun arkadaşlar. Bakalım. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bakalım. Gördünüz mü? Şurada bir arslan var arkadaşlar. Bakın. Arslan çıkmış. Bakın burada iki tane beyaz ayı var. Bolluk bereket arkadaşlar, kavuşacaksınız. Arslan siz olabilirsiniz. Karşıda bakın beyaz ayını gördünüz mü? İki tane bir beyaz bir ayı yan yana çıkmış arkadaşlar. Bolluk berekete kavuşacaksınız. Güçlü, kuvvetli, lider ruhlu birilerle arkadaş olma durumunuz da çok yüksek arkadaşlar. Evet, burada da bakın zeytin ağacı sanki ufak boylarda ama güçlü kuvvetli yüzyılları deviren bir zeytin ağacı var burada. Evet arkadaşlar, burada yirmi üç rakamı var. Adında soyadında E F harfi olan birinden de bir yüz yüze konuşma durumunuz var. Arkadaşlar yüz yüze gitmeye böyle kendinizi şu aralar rahat hissetmiyorsunuz. Sanki böyle kilo almışım. Yani kendinizden barışık olun lütfen. Şurada yani kendinizi o kadar eksik görüyorsunuz ki karşı taraf sizi her halinde seviyor. Halbuki arkadaşlar çıkın karşısına, böyle aynı ortamda bulunun. Uzun zamandan da bu yana oralara gitmiyorsunuz sanki. Yolunuzu gözleyen de biri var arkadaşlar. Burada tilki çıkmış. Yani tilki duygularını belli etmeyen de biri olabilir. Bakın sırt sırta başka biriyle görüyor olabilirsiniz. Arka arka iki arabayla yürüyen biri de olabilir ama sırt sırta burada iki insan olarak, yani çift olarak görüyor olabilirsiniz. Yani şu an mutluluğunu yakalamış olarak görüyor olabilirsiniz. Kendinizi geri çekmişsiniz arkadaşlar ama kalbiniz cayır cayır yanıyor sanki. Burada ateşi gördünüz mü? Ocak, ocak var burada, ateş gibi. Evet arkadaşlar, burada yürüyen insanlar var. Burada çocuk konusu var arkadaşlar. Yani bakın burada çocuk konusu var. İki insanı iki yola gitme durumu çok yüksek. Ortada tutan bir çocuklar vardır arkadaşlar. Çocuk problem olmaz diyorsunuz ama çocuklara bağlı olan da bir aile Kaybı yaşamış bir insan olabilir arkadaşlar. Psikolojik olarak da yani çocukları yanına almaya da çalışıyor olabilir. Çocuklar da buna gelmiyor gibi gibi bakın. Kavga görüntü bu çocuklarınız arasında. Yani çocuklar bende kalacak şöyle böyle arkadaşlar, böyle bir durum olabilir. Biraz alttan alırsanız kazanan siz olacaksınız. Zaten birkaç gün baktıktan sonra çocuklar da size verir gibi çıkmış. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz mü beyaz bir ev var arkadaşlar. Çatı bir tek katlı bir ev var arkadaşlar. Dört odalı bir ev. Oraya gitme durumunuz var arkadaşlar. Çok mutlu zaman geçireceksiniz oraya gittiğiniz anda. Evet arkadaşlar, bir şans, büyük bir şansı, büyük bir kısmet elden kaçırmışsınız arkadaşlar. Çok gözyaşı dökmüşsünüz ama burada da nankör bir kedi var arkadaşlar. Yani kaçırmanıza sebep olan arkadaşım dediğiniz, çok güvendiğiniz birinde eli var burada. Yani sizin aranıza böyle şeyler sokmuş arkadaşlar. Bakın burada kalp var. Kalbin altında da siz duruyorsunuz arkadaşlar. Hangi tarafa gideceğinizi şaşırıyorsunuz yani. Ee, yeni bir aşka yelken açmak istiyorsunuz. Öbür taraftan kalbimde o var diyorsunuz. Arkadaşlar böyle bir durum var. Bakın bunun da size gelişi var. Geliyor arkadaşlar. Koşarak gitmiş ama sürünerek bu insanın size gelişi var. Burada kaplumbağanız var arkadaşlar. Yuvayla alakalı, evlilikle alakalı güzel gelişmeler var. Burada uçan kelebekler var arkadaşlar. Yani derler ya, yani mutluluktan kelebekler uçar. Belki bir yere gidiyorsunuz, en sevdiğiniz yemeği de yiyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle çok mutlu oluyorsunuz. Sanki yıllardır e, bulamadığınız bir şey diyebilirim. Yani yıllardır belki aşkta bulursunuz. Belki e, sevdiğiniz yemeği aynı yapılmasını bulursunuz. Evet arkadaşlar, burada gördünüz mü? Bir insana üzerine bu kadar yüklenmez. Sizin üzerinizde o kadar yük var ki yani üç dört kişi yapacak işi size yüklenmiş olabilir. İş konusu olabilir burası. Sanki böyle kamyon gibi bakın iki üç parça, yani siz yeni de ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Gözlerinizde uyku tökülüyor olabilir. Gözleriniz içi acıyor olabilir. Uykusuz problemler, uyku problemi yaşıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada da duvarları vurmuşsunuz. Artık birini hayatından çıkardım diyorsunuz. Bu insan bakın elinde buket çiçekle gelecek. Yani hayatınızdan çıkarmışsınız. Görmek istemiyorsunuz. Karşı taraf ısrarla yeni hayatınıza girmeye çalışacak. Çok ısrar eden de karşı taraf. Çünkü size aşık olmuş bu insan. Böyle bir durum var arkadaşlar. Hasta ziyareti var arkadaşlar. Bir hastanız var burada, sanki yatan bir hasta oturup yatıyor sanki. Bunun da ziyaretçileri geliyor arkadaşlar. Geldiği zaman da bakın uykusuz da kalıyorsunuz, yorgunsunuz. Sürekli yatıp kalkıyor bu hasta. Böyle bir durum var arkadaşlar. Sanki yatağında oturup yatıyor gibi gibi.
Ama gelenler de kalabalık geliyor arkadaşlar. Bakın birkaç tane araba, bir, iki, üç. Kalple alakalı. Sanki evlatları olabilir. Sanki çoluğu çocuğu olabilir arkadaşlar. Bakın gelenler de çok genç değil, yaşlı sanki orada burada oturuyorlar arkadaşlar. Yani bunu mutlu edeceğiz diye geliyor ama yorgunluğu da size veriyor gibi. Siz sürekli ayaktasınız. Bakın oradan buraya koşuyorsunuz. Bir şeyleri halletmeye çalışıyorsunuz. C harfi var burada. Arkadaşlar burada da birinden sarılma olayınız var. Bakın bundan sarılırken şurada yüzünü saklamış bir insan sizi gözetliyor arkadaşlar. Yani mutlu olmanızı istemeyen, belki bu karşıda gözetleyen insan da sizden hoşlanan biri de olabilir. Çünkü yani biri sizi alıp götürsün istemiyor. Adında soyadında B harfi var. H, K harfi olan birinden de bir konuda destek alacaksınız. Bu insanın size desteği olabilir. Çok faydalı bir şeyler de alacak gibisiniz arkadaşlar. Belki bir iş yeri kuracaksınız. Ee, bakın şurada arslan çıkmış. Arslanı kafası çıkmamış ama yüzü tam bakın. Yani artık böyle çizgilerinizi, kırmızı çizginizi artık koyacaksınız. Kılıç gibi böyle keskin karakteriniz var arkadaşlar. Yani bunu istemeden de olsa karşı tarafı kırmayayım diyorsunuz ama karşı taraf da hak ediyor gibi çıkmış. Bu aralar özgüveniniz artabilir arkadaşlar. Arslan çıkması özgüveniniz artacak arkadaşlar. Burada da aşkı, sevgiyi buluyorsunuz. Bakın aşkı, sevgiyi buluyorsunuz arkadaşlar. Kavuşma var. Aşk, sevgi, mutluluk var. Gördünüz mü? Yani fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Buluşun, görüşün. Böyle bir konuşmanız olacak. Bu konuşmanın sonu çok güzel yerlere götürecek sizi arkadaşlar. Sizinle evlenmek isteyip de evlenememiş bir insan var. Çünkü evlenmenizi engelleyen bir sürü insan var. Yani karşıdaki kadını akrabaları bütün hepsi ellerini sıvamış, destek olmuş gibi duruyor. Siz yalnız kalmışsınız. İçinizdeki derdinizi de kimseye anlatmamışsınız. Yalnız kalmışsınız. Bakın ağlamışsınız. Bu insanın mutlu bir geleceği olmuş gibi de gitmişi var. Ama arkadaşlar şurada çekiç var. Mahkeme masası da olabilir bu. Bunun ayrılık kararını alacaksınız. Çok yakın arkadaşlar. Şimdiden aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Bakın fil var. Fil güçlenmektir. Eninde sonunda ikiniz elleriniz birleşecek arkadaşlar. Evet. Şurada da yatan bir hasta var. Bakın yattığı yerde de sizi böyle sınırlandırıyor olabilir arkadaşlar. Yani şu, şu lazım, bu lazım, gördünüz mü? Bir sürü iki yanda iki tane böyle koltuk oturma odası gibi sanki salon gibi oturan insanlar var. Arkadaşlar bir şeyler yiyor sürekli, ağzı türmeyen insanlar var burada. Yiyip içip sanki siz de burada hizmet etmekten yoruluyorsunuz. Bakın yedi rakamı var, Z harfi var, A var arkadaşlar. T harfi var. Burada gelen insanlar olabilir arkadaşlar.
Öyle böyle yastığınıza kavuşu, yastığınıza kafanızı koya sarla sarla bir uyuyacaksınız arkadaşlar. Bir uyuma durumu var. Şurada kuşunuz var. Bakın sanki turna kuşu. Turna kuşunun burnu çok uzun. Gördünüz mü? Yani her şeye burun sokan da bir kadın var. Sanki böyle bakınca başörtülü de olarak çıkmış arkadaşlar. Yani her şeye burnunu sokuyor, kıskanıyor sanki. Kardeşlerinden kıskanıyor olabilir bakın. Kıskanıyor yani sizin aranızda bir şey var diye de zannediyor olabilir arkadaşlar. İş yeri olabilir ama onların aklı fikri başka bir şeyler düşünüyor gibi de çıkmış. Evet arkadaşlar, böyle birini gözünüzden kestirmişsiniz. Yani artık birini uzaklaşmaya karar verdiniz. Böyle bir durum var arkadaşlar. Çok beklemişsiniz ama geldiği zaman da yani sizi memnun etmemiş bakın. Evet, burada bir insan var arkadaşlar. Bakın karşı karşıyasınız, bir konuşma var arkadaşlar. Herkesin gözü sizin üzerinizde. Bakın ikiniz konuşuyorsunuz. Herkesin gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Şurada sofralar var. Bakın dört rakamı, on dört rakamı var. dört var burada, üç var arkadaşlar. Önemli kararlar alacaksınız. At kafası var. Muradınız olacak arkadaşlar. Yani lambanı açıyorsunuz. Yol göstermeye başlayacaksınız arkadaşlar. Bakın şurada yukarı tırmanıyorsunuz. Yukarıya çıkacaksınız. Yukarıdan gelen de bir el var, size destek verecek.